Ondan sonra iki iki gelin beyler. İki iki gelin. Bekle.
Adnan nerede? Adnan bir tanesinde eksik var. Sen geç orada.
Kolumu kırdılar yani e, vücudumda çeşitli bölgeler, sırtım olsun, göğsüm olsun, çeşitli bölgelerinde kırıklar, çıkıklar var. E, morarıklar, morluklar oldu. Mümkün olabileceği kadar ölmedim ama yaşıyorum da sayılmaz. Ee, bu çete iki e, çete vardı. E, biri Zonguldak'tan, biri Gaziantep'ten. Bunlar birbirleriyle arasındaki e, alışverişte anlaşmamazlıklar yüzünden beni kullandılar. İşkenceler gördüm e, ve video kaydını aldılar. Bu video kayıtlarını e, Antep, Gaziantep'li e, Ayhan Küçükdere, Mehmetcan tarafına videolar atıldı, video kayıtları atıldı. Bu video kayıtlarında e, benim onlarla ilgili uyuşturucuya dair e, alışveriş trafiklerinin olduğunu söylettiler zorla. Bu video e, Gaziantep tarafından Mehmetcan e, Aslaner'e atıldı. Mehmetcan Aslaner'e bu video ulaştıktan sonra onlar da beni e, alıkoydular. Bir buçuk ay boyunca işkencelere maruz kaldım. Bir buçuk ay boyunca gerek e, E, hakaretler olsun, gerek dayak olsun darp edildim. E, en son radde e, Ayhan Küçükdere'ye ait olan ruhsatsız silahı yakalattığımdan dolayı ölüm raddesine kadar geldim. Son raddede ellerinden kaçmayı başardım. Ellerinden kaçtıktan sonra yakın gördüğüm arkadaşlarıma sığındım. Onlar vasıtasıyla polisle e, iletişime geçip e, polise, devlete sığındım. Videosunda zorakılıkla onların ismini getirip onların e, uyuşturucu sattıklarına dair e, ittihamlarda bulunduğum için e, ve adreslerini verdiğim için e, şiddet, darp, e, ha- hakaretlere maruz kalıp bir buçuk ay boyunca işkenceler gördüm.
Hı hı. En son kampüste silah düşürdün. O silah da e, kime aitti?
Evet. Ayhan Küçükdere.
E, daha sonra onların eline mi geçti? Nasıl oldu? Onlara mı sığındın?
Onlara sığındım. E, çünkü sığ, e, beni tehdit ediyorlardı videolarla, şantajlarla.
Ayhanlar mı, diğerleri mi?
Ailemle, Ayhan Küçükdere, e, oğlu Samet Küçükdere, adamları olan Urfalı Mehmetcan Aslaner tarafından şiddet, e, hakaret, şantajlara maruz kaldım.
Hı hı. E, sonra o üç gün galiba esarette kaldın. otuz Nisan'dan sonra.
Evet, evet. Üç gün boyunca ellerinde mahsur kaldım. En son ölüm raddesine, e, ıssız bir yere götürülecektim. E, arabaya binerken kaçmayı başardım ellerinden. Ve devlete, polisimize sığındım.
Peki neler oldu o üç günde? Neler yaptılar sana?
Aç kaldım, susuz kaldım. Ne yemek, ne su. Su ihtiyacımı e, lavaboda, musluktan giderdim. Hiçbir şekilde e, ailemle de irtibat kuramadım. Ailem bir kenara, hiçbir insanla irtibat kuramadım, iletişime geçemedim. Her kaçma fırsatı bulduğumda e, beni bir şekilde ellerinde mahsur bıraktılar. Dayak, işkenceler, e, elimi kırdılar, bacağımı kırdılar. E, işkencelere maruz kaldım. Tırnaklarımı çekmeye çalıştılar. Sopayla, e, yumrukla, tekmeyle ellerimi bağladılar. Ağzıma, e, ağzımı havluyla bağladılar. Bağırmayayım, sesimi çığlık atmayayım diye. Bir buçuk ay boyunca hiç yanlarından ayırmadılar. Son üç gün boyunca şiddetli dayak, şiddetli darp gördüm. Sığınabileceğim tek Allah vardı. Elimi açıp Allah'a dua ettim. Yani başka bir olaya bile sinirlendiklerinde sinirlerini, hırslarını hep benden çıkardılar. Yani hep beni kum torbası olarak mı gördüler? Nasıl hitap etmek gerekirse yani o şekilde hep bana işkence, hep bana darp.
Mesela kayınları arabalarını kaçırdı bunların. Onun ona sinirlenip bana darp ettiler. Ee, benim yüzümden satışları satışlarına engel oldum. Yani bir yerlere gidemediler. Ben ara evet, e, silah yakalattım diye aranmam vardı benim polis tarafından.
Uyuşturucu satışlarına mı?
E, aranmam olduğu için beni her yere götüremediler ve satışlarına da engel oldum. Yani çomak soktum işlerine.
Başıboş da bırakmadın.
Ne yemek verdiler ne su verdiler. Su işte yani dayaktan boğazım kurudu, kurudu. E, nefessiz kaldım, soluksuz kaldım. Kaç kere baygınlık geçirdim. Elimi, ayağımı her bağlayıp da böyle etkisiz hale getirip hep bir şekilde e, işkencelere, yani tabiri caizse ölümden döndüm. Evet, hepsinden şikayetçi oldum. E, mahkemeye de çıktık bugün. Hepsinden de şikayetçi oldum. E, gereken cezaları da umarım gör, görürler. Bu insanlarla ilgili bilgiler, uyuşturucuya dair bilgiler, uyuşturucu sattıklarına, e, kara borsada illegal, gayrimeşru işlerle uğraştıklarına dair bilgilere sahiptim. Bu bilgileri gider ayak açık söylemek gerekirse kendimde tutmak istemedim. E, itiraflarda bulundum. Bunlarla ilgili gereken bilgileri, gereken e, olumlu konuları hepsini emniyete ifademde verdim. E, bu konularla ilgili verdiğim ifadeler doğrultusunda tabii e, büyük bir çetenin çökertilmesinde e, bir rolüm oldu. Bu beni mutlu etti. Benim başıma gelenler başka bir e, gencin, başka bir e, vatandaşın, başka bir e, mensubun başına gelmesini istemediğimden dolayı bu bilgileri aktardım.
İki iki gelin.
Tamam mı? Tamam değil mi? Tamam hadi.